Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Neredesiniz? Tabii ki Musab'ın oyun mekanındasınız. Şimdi nereye gideceğiz Musab Bekir?
Tabii ki Köstebek Madeni'ne.
Evet, Astral Tapınağı'na gitmiştik. Çok başarılı şekilde orayı tamamladık. Videomuz da bayağı izlendi. İzlemediyseniz siz de hemen Astral Tapınağı videomuzu da izleyebilirsiniz. Şimdi Köstebek Madeni'ne gideceğiz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Hadi bakalım Musab Bekir, gidelim Köstebek Madeni'ne.
Tamam, hemen gidiyoruz. Kapı açıktır inşallah.
Kapı açıktır ya. Tüm görevleri yaptık artık.
Ne görevi? He, kovanı bitir.
Ayıları kurtardık, kovanı bitirdik.
Arkadaşlar ben yine de söyleyeyim, bilmeyenler vardır. Kovanı bitirince Astral Tapınağı bir de Köstebek Madeni'nin kapısı açılıyor.
Evet.
2 dakikada buluruz.
Eğer kovanı bitirmezseniz, yani Morayı ile savaşıp da Moray'ı yenmezseniz bu kapılar açılmaz değil mi Musab Bekir?
Yerlerini. Evet. Şimdi şunları da gelmişken yemeyeyim.
Şunu biraz. Boks eldivenimizi de giymişiz zaten.
Şimdi aha, evet.
Hemen onları bir bokslayalım.
Evet. Şimdi buradan bir tane sticker alacağız. Fly diye. Bu da mı? Yok, şuradaydı.
Sen almamış mıydın onu?
Yo. Neredeydi lan şurada? Ha şurada.
Ha evet, aldın zaten.
Aynı şeyde.
He. Fly ne demek? Uçmak demek.
Aynen penguenler uçar mı bilmiyorum ama. Fly.
Yani şey, mesela suyun içinden böyle bir fırlıyorlar. Bayağı yükseğe zıplayabiliyorlar penguenler.
Hadi hemen gidelim.
Oo. E kaydın hemen. He.
Ya ben şeyde oradan böyle zıpladım zıpladım zıpladım.
Oradan zıpladın ha.
Aha. Aha asıl. Şu karların hepsine vurmamız gerekiyor.
Oo. Vurabilecek misin?
Vuramam.
Dış, dış, 2. Aa 3.
3.
Aa kaçırdı.
Hayır ya.
Aa o da kaçtı.
Hadi be, onu da kaçırdı.
Hepsini vurunca bir şey veriyor muydu Musa? Var mı öyle bir şey?
Veriyor. Bak şu kutuyu açmamız gerekiyor.
He, kardan adamların hepsini vurunca mı oluyor?
Evet.
Hmm.
Şimdi bunları sıralayacağız.
Şuraya bak bakayım önce bir şuraya. He bak şurada şekiller var. Bu şekilleri sırayla tamamlamamız gerekiyor.
Evet. Bir daha deneyeyim şu karşıyı. Bakalım yapabileceğim.
Hadi bir dene bakalım.
Haydi bismillah. Ay çok heyecanlı.
Yavaşlatabilsek aslında ayıyı.
Yavaşlamıyor.
<laughs> Kaçtı.
Öf. Kaçtı hepsi.
<laughs> Daha ilki kaçtı vallahi.
Hepsi kaçtı zaten. İki kaçınca hepsi kaçıyor. Aa bir tane bile vuramadık.
He doğru ya, ilkinde yavaşlarsan değil mi Musab Bekir?
Evet.
Çarpıp yavaşlarsan daha iyi oluyor.
Şimdi
Alamadık arkadaşlar. İlk sandığın anahtarını.
şey nerede?
Önce yapbozu bulacağız.
Aha şu yapboz.
Hı.
Ya ben bunu önceden koymayı bilmiyorum ama artık. Lan niye gittin ya? Eski.
Neyse o gelecek zaten.
Heh, geldi.
Tamam. Bunun arkasına ne gelecek?
Üçgen.
Yıldız.
Üçgen. Ay yıldızmış.
Ve yıldız var.
Yıldız nerede? Ay yıldız şuradaydı. Nerede be yıldız?
Yıldız yok.
Musab'cığım önünden geçtiğin yıldızdı büyük ihtimal.
Hayır. Yıldız.
Gider misin şuraya Musab?
Aa, yıldızmış.
Musab Bekir'in bu inatçılığını ne yapacağız arkadaşlar? Birlikte çözebilir miyiz acaba?
İnatçı keçi.
<laughs>
Sonra ne var? Üçgen. Üçgen şuradaydı. Oğlum nereye gidiyorum ya, belli değil. Bu yuvarlak mı?
O yuvarlak.
Bak.
Üçgen mi gerekiyor sonra?
Evet. Aha üçgen.
O ne?
Üçgen.
Tamam.
Boks eldivenleri yırtıcı. Sonra ne var?
Yuvarlak var.
Yuvarlak.
Sonra da kare var.
Kare. Ha. Daire değil mi bu ya? Kare.
Arkadaşlar siz bunu kaç dakikada bitiriyorsunuz? Yorumlara yazın, tamam mı?
Ya Astral Tapınağı'nı biz yarım saatte bitirmiyoruz ki.
Astral Tapınağı'yla ne ilgisi var şimdi? Bas bakalım.
Aha hayır dur. Bizim bir işimiz var. Dur bir şey yanlış bir şey yaptık biz. Nereden gidiliyordu oraya?
Bak önce şöyle yap Musab.
Hayır hayır baba dur. İyiyim. Bak.
Tamam, topla onları.
Ha doğru. Yok lan oraya gideceğim.
Musab sen kapıları aç önce.
Hayır bak şuradan şuraya gideceğiz biz.
Tamam tamam git.
Tam kapıları açalım o zaman. Kapıları açınca gideriz.
Hı. Tamam şimdi buradaki elmasları topla hem.
Oh.
Tamam kapıları açmış ol. Bir de üst tarafa da gidersin, tamam mı?
Hayır, üst tarafa gideceğiz.
Uf, ne kadar fişek gibi geçiyorlar ha.
Gideceğiz şimdi. Üst tarafa gidelim mi bir dakika? Bakın belki bir şey vardır. Aa kaktüs şey geldi. Bir oldu yes. Ne hareketi yaptım bilmiyorum ama.
<laughs>
Bakalım nereye gidiyordu burası, unuttum. Ay geri dönüyordu burada.
Burada bir sandık vardı.
Aa evet sandık açtık.
Ha, bu sandığı açmışız biz.
Aa buradan geri dönülüyor. Şunları da yıkalım, gıcık oldu. Tamam bunlar gitti.
Buradan yukarıya çıkılmıyor değil mi Musab?
Nereden?
Şeyden o kardan adamların olduğu yerden yukarı çıkamıyoruz.
Anlamadım. Hayır hayır neresi?
Gel, indiğimiz delik var ya, oradan yukarı geri çıkamıyoruz.
Evet. Yok çıkamıyoruz.
Tamam.
Çıkabiliyoruz ama ayrılmamız.
Yok yok ya, baştan başlaman gerekiyor.
Ya şu küçük hınzırcıklar ne?
Onlar ne biliyor musun? Yarasa.
Yarası mı?
Elmasları toplasana Musab.
Aa doğru.
Niye toplamıyorsun?
Ne elmas?
Bu şeyleri, akçeleri yani.
Akçe, tamam. Ama ilk önce dur. Şu kolları açalım.
Şu
Kutu var yukarıda onun.
şey yapsana. Önce şu büyük şeye bir bak bakalım Musab ya.
Konuşuyor mu? Konuşuyor. Benimle konuşmak istemen güzel. Başkaları genelde arkamdan ya da kafamdan atlamayı tercih eder. Ya atlayacağım zaten.
Bir ver bakalım. Dur bakalım.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Bayağı da büyük bir köstebek ha.
Bize vuruyorsun.
Bu her seferinde vuruyor değil mi?
Evet. Vuruyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
Bak ne güzel zıplayacaktık, ne yapayım?
Bakmak istedim bir ya köstebeğe. Şuralarda bir şey var mı acaba?
Yo.
Belki bazen bu oyunda gizli sürprizler oluyor ya bazı yerlerde. Belki öyle bir şeyler vardır Musab.
Tam ver.
Bak bakalım. Şimdi sonuca odaklanma hemen. Etrafa bir bak oğlum. Ya alabileceğin edebileceğin bir şeyler var mı?
Aa, altta zehir mi?
Aşağıda zehir mi?
Ne gidiyor? Aşağı ineyim mi?
Neyse düşme düşme. Yok yok düşme. Şuradaki elmaslar var. Onları topla.
Aha geldi. Dur.
Reis geldi. Koca kafa.
Birisi şeyli. Aha bak. Şuradan yer açılıyor. Nerede? Ha bak şuradan.
Tamam, tüm kolları aç o zaman. Burada kollar var. Heh.
Şunları da toplayayım gelmişken. Ha bak bir tanesi zehirli. Ay az kalsın düşüyordum.
Arkada zehir var.
Tamam şimdi gidebiliriz. Neredeydi orada?
Karşıda bir yer var. Ha, sandık var.
Aha bak kutu orada. E atlayabilirim.
Atla. Tamam. Şey yap, göbek saldırısı. Evet. Hadi. Aa, olmadı, neden?
Ah be. Ne bileyim ben.
Şey, kafasından atlasana köstebeğin.
Yo. Niye zıplıyor?
Nereden gideceksin o sandığı almaya?
Aa kaktüs şeyi veriyor.
Tamam, o sandığı nasıl alacaksın şimdi?
Alacağım işte. Şuradan böyle giderek.
He.
Ben bu sandığı aldım mı başka bir hesap.
Yo, burada bizim bu hesabımızda almadık.
Evet ama ben başka hesapta aldım. Başka bir telefon.
Arkadaşlar çok güzel shorts videolarımız var. Onları bak sakın izlemeden geçmeyin.
Giyeni.
Yapay zekalı olanlar var.
Burayı bekle. Seni yenmeye geliyorum.
<laughs> Yapay zekalı olanlar falan var.
Aha bakın içinden ne çıkıyor bunun? Kışlık mont.
Kışlık mont. Ha.
Ya bu ayılar kış uykusuna yatması gerekmiyor mu anlamıyorum. Şuradan geri dönecek. Nereden gelmiştik ya?
Geri mi dönmen gerekiyor?
Evet. Şimdi şuradan şey yapacağım. Hani köstebek madeninde uyuyan köstebekler var ya.
Ha, yarasa geldi yine.
O çok zor ya. Onu nasıl yapacağım? Kafalarında zıplıyoruz. Tamam da. Ama sona kadar olmuyor.
Ha, bu şey görevi. Neydi? Trispot mu?
Tristop.
Tristop görevi. Köstebek madeninin içinde böyle köstebeklerin üstünde zıplayarak 36 köstebeğin üstünde zıplaman gerekiyor.
Bu köstebekler var. 32.
32 mi?
Evet.
O çok zor görev. Onu yapabilen var mı? Yorumlara yazın bakalım.
Arkadaşlar bakın şimdi.
O köstebek görevini yapabilen var mı? Merak ettim ya.
Bakın şimdi. Bu bize kutu getirecek. Git. Git hadi. Kutu getir bize.
Nasıl gidip getiriyor?
Bak şimdi. Kutu getirecek bize.
Gitti mi bak bakalım.
Evet.
Nerede? Aa, gitti.
Bekle. Bekle kutu getirecek.
Aa, <laughs> hatta gitti geldi.
Aa kişilik baş.
Ha, kışlık başlık. Kışlık başlığımız var mıydı bizim?
Yok.
Yoktu değil mi?
Var. Yok. Çalışırken şarkı söylemeyi seviyorum. Dijil Pır'ın tüm şarkıları ezberleyebiliyorum.
Hı.
Bak birileriyle bağlanınca çok oyunculuğuyla çok garip bir şey var. Digipro'nun yerinde onu başka bir canlı yayında gösterebiliriz. Belki. Ne bileyim, bilmiyorum. Ya bak buradan şey şuraya atlamak.
Sen halledersin kral ya.
Bir. Ay tamam. Ben hocayım.
<laughs>
Ya. Hoca. Şimdi hoca ben değilim. Allah. Heh, tamam. Oy oradan tutunmasaydın yuh yani. Ellerim acıyor. Elinde de eldiven var zaten. He ben kısa yoldan gideceğim.
Madende de çok güzel elmaslar var ya.
Alınsa geçti. He bak. Bak bunun kafasından zıplayıp gidebiliriz kısaca. Kısacası. Şimdi
Yukarıda bir şey var mı Musab?
var. Burada bir sürü sandık var. Sonda tuzak var ama ona düşmek istemiyorum. Burayı ben 2 saatte geçiyordum yani.
Yine zor zor yapmışlar. Vallahi.
Aha yine aşağıda yarasamız var.
Biz böyle küçükken Super Mario oyunu vardı ya. Onu oynardık.
Ha Super Mario benim Atari'mde var.
Evet.
Ama bozuldu Atari'm. Aşığıma gitti yıkadı.
<laughs> Yarasa geldi.
Aha bak burada.
Dur gelsin. Dış.
Lan bu mor bala bulaşık değil ki ama.
Dış. Aa, <laughs> sana vuramadı.
Lan bu ne? Aha.
Tamam şimdi. Heh, tamam.
Aa, can alayım.
Şimdi ne yapacaksın? Göbek saldırısı mı?
Aa siyah can siyah.
Galiba yerden dolayı siyah gözüküyor mesela.
Hayır bak yerde, bak yerde burada canavarlar vardı.
Belki çıkar. Neyse sen göbek saldırısıyla uçsaydın.
Aha bak çıktı. Lan. Ya evet gidin ya, gidin ya, gidin ya.
Bunlar da şeydeki gibi. Bemon Çölü'ndeki buz canavar.
Ha ben o depremde gibi.
Onlar kum canavardı. Bunlar da buz canavar.
Ya şuraya atlamak mesele.
Göbek saldırısı yapsam bence daha hızlı olurdu.
Aha bak geçtim.
Ne var burada?
Hiçbir şey. Buradan uçacağım gibi sanıyoruz. Şimdi Allah.
Aa, evet.
Ah.
Ah.
Ya bak şurası çok zor ya. Bura değil de.
Neresi zor?
Bura kolay.
Buradan zıplarsın sen göbek saldırısıyla.
He, bak burası zor ya. Burası çok zor.
Oo, ne var burada? Çok havalı gözüküyor.
Ama ben burayı yaptım. Ben Köstebek Madeni bitirdim. Oha. Hiçbir şey yapmadan.
Olsun olsun. Kaktüs versin. Kaktüs müydü onun adı?
Kaktüs.
He, köstebekler. Aa.
Ya.
He, can da gidiyor. Musab şey yapsan, hepsinin üstüne basmak zorunda mısın? Birkaçına basıp böyle göbek saldırısıyla.
Hayır hepsinin üstüne basmam. Ve birkaçına basıp gideceğim zaten.
Evet, şimdi
Bak şuna gelebilirsem ondan salıncağa atlayacağım.
tamam. Bir sonrakine de atlayabilirsin bence.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Kral.
Allah yanlış yaptım.
Uçtakine değil bak. Bir sonrakine dene.
Ah canım gitmesin. Ah gitmedi.
Oo, can gitmedi. Böyle de yırtabiliyorsunuz bak.
Rahat. Aynen. Ya ben gelince zaten bir can dolmuş. Yırttık ucuz ucuz ucuz. Ucuza aldık ucuz aldık ucuza yırttık of.
Musab Bekir, sen uçtakini atlamaya çalışıyorsun ya, uçtakini atlamaya çalışma. Onun bir arkasındakini atlamaya çalışırsan bence gidersin.
Bir arkadaş şu mu?
Şu he, ona dene.
Onu
Çünkü hepsi birbirine yakın ya.
ya çok zor.
Hayır.
Allah. Doğru neyse boşver.
Neyse, buranın da zor noktası burası ama yapılmayacak bir yer değil, değil mi Musab?
Astral Tapınağı'nın zor tarafı yok zaten. Her tarafı kolay Astral Tapınağı'nın zor.
Nasıl ya, o kocaman zıplama yeri vardı ya Astral Tapınağı'nda.
Ah yırttık yine. Ne? Nerede kocaman?
Bakalım burayı geçebilecek miyiz? Burayı mesela tek seferde geçebilen var mı? Onu yazın bakalım yorumlara, merak ettim kaç kişi var.
Ben bir kere tek seferde, ben başka telefonda tek seferde geçtim zaten. Benim bunu tek seferlik geçmiştim.
Musab Bekir, tek seferde geçmişsin ama şu an tek seferde geçemiyorsun. 118 sefer oldu.
Ya şu 118 mi? Ya daha 10 olmadı. 10 olmadan 118.
İşin esprisi tabii.
Hadi be. Ona
Musab Bekir, şey yapamıyor musun? Direkten direğe böyle zıplayamıyor musun? O küçük.
yo, o tutmaz.
Öyle mi?
İmkansız.
Neden imkansız olsun? Karşısı ama karşında direk olsa tutunur.
Akılsızsın.
Kesinlikle tutunur. Bence bunu deneyenler vardır.
Ne?
O direkten direğe.
Hayır baba. Baba direkten direğe olmaz.
Oğlum nereden biliyorsun ya? Heh.
Heh.
Tamam, buradan şimdi göbek saldırısı.
Aa!
Krals. Bir göbek.
O sırada aşağı düşüyormuşum.
Heh.
Bak, tamam. Gidip kutuları açıp gideyim mi?
Kutuları aç da burada tuzak mı var?
Evet bak bu karın üstüne gidince direkt aşağı düşüyor.
Öyle mi? Nereye düşüyor peki?
Şuraya düşüyor.
Neyse, kutuları al sen bakalım.
Kutulardan.
Aşağı düşsen yine buraya çıkabiliyor musun?
Evet.
E tamam, bir denersin. Bir kutuları al. Ne çıktı?
Madenci bandanası.
He.
Ay az kalsın. Maden şapkası.
Oo, bu şapkayı çok istiyordum ben ya mesela.
Allah, aha gitti ya. Of.
He, düştü mü aşağı?
Aha bak aşağı.
He, çok da şey değilmiş.
Bak aşağıda canavar.
Aa, arkadaşlar madenci şapkası ve gözlüğü benim favorim. Bunları takarız.
Baba baba bak aşağıda canavar var.
Çok güzel bunlar mesela.
Kar.
He, kar canavarı mı? Bak bakalım, bak bakayım aşağı.
Yani ne güzel bir şey. Gideyim mi?
Gitsen çıkabiliyorsun değil mi? He. Vur lan ağzına. Dış. <laughs>
Dur ağzına vurma tamam.
Neyse hadi bak.
Allah. Aha çıkamıyoruz. Şaka yaptım, çıkamıyoruz.
Tamam.
Evet. Daha çok mesafe var mı Musab?
Burada yolun sonu. Yok. Bitti zaten. Ayrıca köstebek madenini tanıtım. İş. Git.
Sonuna mı geldik?
Evet.
Aa.
Bak.
Bence Musab Bekir Köstebek Madeni Astral Tapınağı'ndan daha kolay gibi geldi.
Evet.
Sence?
Evet. Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye dönmek istiyorsanız bu topu kullanabilirsiniz. Güvenli görünüyor.
Uç bakalım örümcek adam, nereye uçacaksın?
Bak. Bak bak. Bak burası şey sana dediğim yer. Buraya nasıl gideceğiz ya diyordum ya.
He.
Ha, olmuyor. Neyse tamam bak. Bak şimdi.
Burası ne? Kar Vadisi mi?
Evet bak.
He.
Kar Vadisi'ndeki
Peki buradan uçtuktan sonra buraya geri gelebiliyor musun aşağı uçtuktan sonra?
yok. O Köstebek Madeni'ni yine bitirmen gerekiyor.
Denedin mi hiç? Bakalım nereye kadar uçacağız?
Nereye uçayım?
Şu ayı vardı ya.
En
Yok, ta uçtaki şeye uçabilir misin?
şuraya mı?
Onun altındaki kırmızı var ya.
Şuraya mı?
He, bir uç dene bakalım oraya uçabiliyor musun?
Bismillah. Aa.
Aa, çok aşağı geldi.
What? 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 Üç kişi bana saldırıyor.
Saldırın.
Haydır lan. Haydır lan, benim boks eldiveni elim var. Tek öldürürüm lan sizi. Yani iki vurunca öldü.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Köstebek Madeni'ne gittik. Gerçekten çok güzeldi. Astral Tapınağı'na göre bence bu biraz daha kolaydı.
Evet.
Kaç dakikada yaptığınızı yorumlara yazın. Çok güzel kıyafetler aldık. Özellikle madenci şapkası ve gözlüğü benim çok hoşuma gidiyordu. Çıkmasını bekliyordum. Çıktığı çok iyi oldu.
Arkadaşlar diğer videoda böyle Kaplumbağa Köyü'nde ve Motel Köyü'nde Kocaeli'de kazanamayız da şu Kar Vadisi'nde falan şey yok, Kocaeli'de çok zor.
Bence Kocaeli'de de kazanabiliriz. Bence Kocaeli'de de kazanabiliriz. Ben kazanırım onları. Şeyleri, kupaları almaya çalışacağız bir sonraki videoda.
Evet. Ondan sonra da diğer parkur yapacağız.
Tamam. Hadi şimdi veda edelim Musab Bekir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmanız gerek.
Evet, abone olmak çok önemli.
Arkadaşlar 1020 abone olduk. 1 milyon olacağız biz. 2000 olacağız.
<laughs> İnşallah bakalım nasip.
Biz yani.
Biz daha yeni bir kanalız. Ama sizin desteklerinizle çok iyi yerlere geleceğiz inşallah.
Arkadaşlar bir tane neydi ya? Biz abonemiz 30 olunca seviniyorduk. Artık abonemiz 1000 oldu. 30 diyoruz, çok az geliyor bize.
<laughs>
30 bize o zaman çok fazla geliyordu.
Beğenmeye ve bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Zil tuşunu da açın ha.
Ha, evet.
Video atınca size bildirim gelecek.
Kendinize iyi bakın. Tamam.
Hemen izleyin.
Musab Bekir'in konuşası tuttu arkadaşlar. Veda edemiyor. Hadi bakalım el sallayalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.